Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi açtım, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Ve başlıyorum güzel insanlar. Bakalım neler çıkacak kahve falınızda. Evet, bakın bu fincanınızın şöyle içini göstereyim size, görün bakın. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak. Masaya arkadaşlar kocaman bir göz düştü. Ve gözün içinde A, S, R, T, K harfi var. İsimde de olabilir bu harfler. E, soy isimde de olabilir. Onu söyleyeyim. Bu harflere siz dikkatli, temkinli olun. Çok yakınınızdan biri. Sürekli böyle sizin dedikodunuzu yapıyor. Sürekli böyle sizi konuşuyor. Baya böyle sıkıntılı biri yani. Onu söyleyeyim size. Bakın Ocak ayındayız. Ocak iki bin yirmi beş yılındayız. Mart ayı çıkmış burada ve beşinci ay ve yedinci ay çıkmış. Mart, Mayıs, Temmuz uğurlu aylarınız çıkmış arkadaşlar. Bu aylara e, dikkatli, temkinli olun derim. Bu aylarda güzel fırsatlar elinize geçebilir. Aman aman e, kaçırmayın derim arkadaşlar. Gözle görülür şekilde hayatınızda böyle değişiklik olacak. Böyle yavaş yavaş başlamaya başlayacak. Böyle gözle görülür şekilde bu yavaş yavaş gelecek ve e, sizi bulacak arkadaşlar böyle. Yavaştan yavaştan gözle görülür şekilde geliyor. Onu söyleyeyim size. Burada tepsi ve makas görüyorum ben. Kocaman böyle geniş ağızlı bir tepsi var. Büyük bir makas var. Bu sözde şans sizde ya da haneden birinde. Çok uzun bir vakit değil, çok kısa bir vakit de değil. Ama orta vakitte e, bunu toparlayacaksınız. Orta bir vakitte bunu şans söz olabilir arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun dostlarım. Kapattığınız birkaç tane sayfalar var sizin geçmişle alakalı. Bu sayfaları e, tekrardan açabilirsiniz dostlarım. Yani kapatmışsınız ama bu sayfaları tekrardan böyle e, yavaş yavaş adım adım bu sayfaları açabilirsiniz.
Sizin dengenizle oynayan biri var. Bir böyle iyi davranıyor, işte bir kötü davranıyor. Böyle sürekli böyle sizin e, dengenizle oynuyor. Bu kişiye e, dikkat edin arkadaşlar. Her an böyle e, dengenizi bozabilir. Onu söyleyeyim size dostlarım. Evin içinde eşya değişikliği yapıyorsunuz siz. Bu e, eşya değişikliği size çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani sizi rahatlatacak, mutlu edecek. Yani böyle bir eskileri çıkarıp yenileri alabilirsiniz. Evin içinde böyle bir eşya değişikliği yapacaksınız. Üç kişiyi karşınıza almış, ikisi bayan bir erkek, hesaplaşıyorsunuz. Siz onlara hesaplaşacaksınız arkadaşlar. Konuşacaksınız, görüşeceksiniz. Yani onun yüz ifadesinden anlayacağım ben diyorsunuz. Doğru mu diyor, yalan mı diyor. Arkamdan o kadar konuştu konuştu, şimdi bakalım yüzüme desin. O yüzden üç kişiyle de yüzleşeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar almak istediğiniz sizin anahtar var. Bu anahtarı hatta böyle ailecek almak istiyorsunuz. Bu anahtarı siz alacaksınız dostlarım. Yani kafaya koymuşsunuz bu anahtarı böyle ailecek alacaksınız. Yani kafanızda evet var böyle e, soru işaretleri. Bu anahtarı alırsam o soru işaretleri de kafamdan kalkacak gidecek diyorsunuz. Evet gidecek. Şöyle söyleyeyim, çok büyük bir resmi kuruma gidiyorsunuz. İki arkadaş. Özel bir işiniz var, onu çözeceksiniz. Böyle e, büyük bir resmi kurum arkadaşlar. Gidiyorsunuz. Yani kafayı bozdum, ben gideceğim. O işimi halledeceğim. Arkadaşınızla beraber bir işiniz var devlet kurumunda. Onu çözeceksiniz, onu halledeceksiniz dostlarım. Yatan bir balık var. Uyuyor şu anda. Uyanıp sizin yanınıza gelecek arkadaşlar. Yani büyük bir balık yakalıyorsunuz, şu anda uyuyor. Uyandığı andan itibaren sizin yanınıza koşacak. Böyle çarşaflı tesettürlü bir bayanla karşı karşıyasınız. Size bir şeyler anlatacak. Onu dinleyeceksiniz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz biri. Çarşaflı böyle tesettürlü bir bayan. Konuştuğunuz, görüştüğünüz, sizi seven bir bayan. Size artık bir şeyler mi anlatacak, bir şeyler mi temkinleyecek? Dikkat et, işte şöyle davran, böyle davran. Ona bir göz kulak olun yani, bir dinleyin derim.
elli yaşlarında bir bayan var arkadaşlar. Sizin haneye giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor ama bu haneyi biraz böyle sanki böyle ağırlaştırıyor bu bayan. Yani bu bayan haneye girince bir ağırlık oluyor herkese. Kolumu kaldıracak halim yok, ferim yok. Sanki bu bayanın size gözü değiyor. Bu komşu ya da akraba. Yani o yüzden evinize alacağınız kişilere de e, dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Çok güzel bir kutlama yapıyorsunuz hane içinde. Çünkü sizde ya da haneden birine biri büyük bir iş başarıyor. İşiyle, kariyeriyle alakalı. Ve bu da kutlama yapacaksınız evin içinde. Bu kutlama size çok da iyi gelecek. Yani bayağı böyle bir rahat edeceğiniz, huzur bulacağınız bir kutlama olacak. Çünkü güzel şeyler, gelişmeler var yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Çok çabalıyorsunuz. Böyle bir e, koşturuyorsunuz. Ama bir şeylerin üstesinden böyle bir türlü gelemiyorsunuz arkadaşlar. Ama bu sefer geleceksiniz çünkü size dostlarım şöyle söyleyeyim. Çok yakın arkadaşınız size destek veriyor. Ve onun sayesinde böyle bir şeylerin üstesinden artık yavaş yavaş da e, gelmeye başlayacaksınız. Yani arkadaşınız size çok büyük bir e, destek olacak arkadaşlar. Yani şu an ne de zorlanıyorsanız size böyle el atacak, yardım edecek. Burada bozuk bozuk yollar var. Yani sizin tam önünüze gitmek istediğiniz yolların arasında bunlar. Hepsi bayağı böyle bir bozulmuş, çukurlu, eğri büğrü. Ama ona rağmen o yolu siz gideceksiniz arkadaşlar. O yolun üstesinden geleceksiniz ona rağmen arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Yani kimse beni pes ettiremez, yol bozuk olsa da ben o yoldan geçerim diyorsunuz ve geçeceksiniz. Aile ya da akraba böyle aranız bozuk biri var mı? O kişiyle konuşmadığınız için, aranız bozuk olduğu için çok böyle üzülüyorsunuz, kafaya takıyorsunuz. Daha çok böyle akşamları aklınıza geliyor. O konuşmadığınız kişiyle aranızı düzeltiyorsunuz. Burada arkadaşlar elinizde ben bir tırmık görüyorum. Bu tırmığı almışsınız, böyle biçiyorsunuz, biçiyorsunuz. Yani ektiklerinizi artık böyle yavaş yavaş biçeceksiniz. Burada kocaman bir tırmık çıkmış. Elinize almışsınız, böyle yavaş yavaş biçiyorsunuz onları dostlarım. Hayal ettikleriniz biraz uzakta kalmış ama siz e, onları yakınlaştıracaksınız arkadaşlar. Yani şu an neyi hayal ediyorsanız onları böyle kendinize çekmenize az kalmış.
Burada kırık yüzükler görüyorum ben. Bu kırık yüzükleri arkadaşlar siz birleştiriyorsunuz. Yani bu yüzükler bayağı böyle bir kırılmış. İşte bir türlü böyle birleştirememişsiniz siz bu yüzükleri. Ama yakın bir zamanda siz bu yüzükleri e, birleştireceksiniz arkadaşlar. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım. Yani bu sevdiğiniz kişiyle artık böyle bir tık daha böyle bir ciddi adımlar atabilirsiniz. Taşınmayı düşünüyor musunuz böyle? Oturduğunuz evden çıkıp başka bir il mi, ilçe mi, başka mahalle mi? Böyle kafanızda kurmuşsunuz galiba, diyorsunuz bu kışta geçsin de yaza bakarız artık, Allah kerim diyorsunuz. Ama yaza bayağı böyle sizin büyük değişim planları var kafanızda arkadaşlar. Evle ilgili, kendinizle alakalı bayağı bir var. Şöyle söyleyeyim dostlarım. Burada evli kardeşiniz ya da ablanız, abiniz var mı? Ona siz böyle bir destek olacaksınız. Hem de böyle gizliden olacaksınız. Sonra açığa çıkacak. Gizli bir yardım ediyorsunuz. Burada yaşlı bir adam var. Çalışıyor. Büyük ihtimal bu emekli hala çalışıyor. Çünkü borçları, harçları var. Yetiştiremiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun gerçekten. Bu kişi arkadaşlar sizin tanıdığınız, bildiğiniz bir kişi. Bu kişiye siz biraz böyle bir destek olacaksınız. Biraz ona yardım edeceksiniz. Çöpe bayağı bir şeyler atıyorsunuz. Böyle siz evin içinde böyle biraz değişiklik yapıp böyle işe yaramayan şeyleri ya çöpe ya da ihtiyacı olan birine vereceksiniz. Ama böyle ufak tefek e, oynamalar, değişiklikler böyle çuval çuval atıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biraz durumu düzelteyim, e, bir şeyler alacağım diyorsunuz. Yani böyle ertelediğiniz şeyi tam böyle tam alamamışsınız daha. Biraz daha şu borcumu harcımı kapatayım, e, planlarım var kafamda diyorsunuz. Evimle ya da kendimle, ailemle alakalı. Bu planlarınızı e, gerçekleştireceksiniz dostlarım inşallah. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar nankör biri var. Bu nankör sizin e, arkadaşlarınızdan biri. Onu söyleyeyim. E, bayağı böyle bir nankör çıkmış. Hatta siz ona çok iyilik yapmışsınız ama onun nankör olduğunu zaten tez vakitte anlayacaksınız. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, dileğinizin içinde sizin kocaman bir göz var. Yani dileğiniz evet olumlu ama bu göz bir erkeğin gözü. Yani bir erkeğin gözü sizde o kadar çok böyle yapışmış ki çıkmıyor ve onun yüzünden galiba dileğiniz de olmuyor. Aman aman bu konuda dikkat edin arkadaşlar. Ama bu erkeği bence tahmin ediyorsunuzdur kim olduğunu. Aslında dileğiniz onu açık ama o kapatıyor, onu söyleyeyim size. Bakın da tabağınızın şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Öyle güzel böyle minik minik başlangıçlar yapacaksınız ki onları sonra büyüteceksiniz. Para ve özel hayatınızda. Sevgilinize, nişanlınızla, eşinizle, çocuklarınızla, ailenizle olur. Böyle ufaktan ufaktan başlayıp onu sonra bayağı böyle bir büyüteceksiniz arkadaşlar. Diyor mu? Bir yerden başlamak gerekir. Gerisi zaten geliyor bir şekilde. Burada upuzun bir fare var arkadaşlar. Ama bu fare o kadar düşünüyor, o kadar düşünüyor ki size böyle ufak böyle bir sıkıntı yaratsam mı yaratmasam mı? Gizli bir fare. Siz bu gizli fareyi yakalayacaksınız. Hem de yakın bir zamanda. Bakın şurada bir şey göstereceğim size, bakın. Erkek bayan, bayan erkeğin elini tutmuş, gözlerine bakıyor. Bakın burada kafasında da kocaman bir uzun bir tülbent var. Bu kına gecesi. Sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin, yeğenlerinizin olur ama çok güzel böyle e, nasıl diyeyim böyle güzel bir duygu yaşayacaksınız kına gecesi. Ailenizde birisi sizin aranıza giriyor biliyor musunuz? Kocaman böyle nankörlük yapan, burada arkadaşlar sizi aldatan yakın akrabalarınızdan biri var. Bakın. Şurada bakın, görüyor musunuz? Boynuz var, kocaman boynuz. Sizin haneye girip çıkan bir boynuz. Bu boynuza dikkat edin. Haneye giriyor çıkıyor, haneyi karıştırıyor çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, burada arkadaşlar namaz kılıp dua eden yaşlı bir bayan var. Sizin için çok özel, çok güzel dualar ediyor. Sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Ama sizin için çok muhteşem böyle dualar ediyor, onu söyleyeyim. Aranıza giren bir kalp var.
Yani sizin sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle aranıza giren bir biri var. Sizin aranızı bozmaya çalışıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizin o mutluluğunuzu kıskanıyor. Bilemezsiniz arkadaşlar. En sevdiğiniz insan bile mutluluğunuzu kıskanabilir. O yüzden diyorum ya, kimseye bir şeyinizi anlatmayın ve kimseye de söylemeyin derim. Evli çiftler, eşinizden ya da eşinizin ailesinden böyle dert yananlar var mı? Bu durum toparlanacak. Eşiniz toparlayacak. İnşallah da öyle olur. Böyle çok dert yanan kişiler var. Davanızı kazanıyorsunuz. Yani sizin bir davanız var. Mahkemelik, hukuksal davanız var. Bu davayı siz kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani elinize geçecek böyle hesaplarınız var. Öyle diyeyim size. Artık ben kimseyle uğraşmayacağım diyorsunuz. Çünkü o kadar çok böyle yorulmuşsunuz ki. Üstesinden geliyorum işte ya da gelemiyorum. Yani bayağı yoruldum artık, kimseye ben ağzımı açıp da bir şey demeyeceğim. Çok yoruldum gerçekten diyorsunuz. Ve geri çekiliyorsunuz. Bu sizin ayrıldığınız kişi, ex partneriniz, konuşmadığınız kişi. Arayı düzeltiyorsunuz. Yani aranızda büyük bir engel yok. Bu engeli toparlayacaksınız. Bu engeli düzelteceksiniz. İçiniz rahat olsun. Acele etmeyin ama sizin ilişkinizde çok gözdeymiş. Yani ilişkinize bayağı böyle aşırı derecede gözdeymiş yani, onu söyleyeyim size. Şöyle diyeyim, platonik anlamda seven biri var size. Belki de e, ben deyince tahmin de etmiş olabilirsiniz. Hal ve hareketlerinden, konuşmasından, mimiklerinden. E, bu kişiyi galiba öğreniyorsunuz. Bakalım kimmiş? Bazı şeyler olmadı diye üzülmeyin arkadaşlar. Demek ki bunlar nasip değilmiş. Yani bir şey olmuyorsa Allah'ın bir bildiği var. Belki daha güzeli, daha özeli, daha fırsatı bol olan, bereketi bol olan, bol olan bir şey çıkacak. O yüzden üzülmeyin derim dostlarım. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz isteyen herkes abone olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.